Yeni programımız Euro 2020 serüvenine herkese merhaba. Bugün ilk programımıza başlıyoruz. Turnuva boyunca programlarımızla sizinle olmaya devam edeceğiz. İlginçtir tabii bizim için de İtalya ile Türkiye aynı grupta. Bu da ayrı bir duygusal bağ oluşturuyor bizim için de diyebiliriz. Bir yandan İtalya futbolu takipçisi olarak bir yandan da Türkiye milli takımını destekleyerek tabii ki de turnuvada iki takımımızın gruptan çıkmasını ve gidebilecekleri en iyi yere kadar gitmelerini temenni ediyoruz. Öncelikle İtalya futbolu sayfası olarak ve önce İtalya ile başlayalım istedik. Öncelikle hoş geldin Murat. Sen de.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi valla. Yani dünkü maçta bir buruktuk tabii. Türkiye açısından keşke 3-0 fark yemeseydik. Daha zevkli, daha çekişmeli bir maç olsaydı ama onun dışında çok şükür iyi diyelim, iyi olalım diyelim. Hemen gündemde yoğun olunca sürekli maçlar da var. Maçlardan önce onu da konuşacağız. Direkt programa geçelim dilersen.
Evet.
Şampiyona da öncesinde aslında bu şampiyona öncesi geldi Roberto Mancini göreve 2018'de. Yani aslında 2020 hedefiyle geldi. İşte pandemidir, turnuvanın ertelenmesi, çeşitli olaylarla turnuva 2021 yazına geldi ve bu koşullar aslında İtalya milli takıma yaradı. Yeni bir yapılanmaya girdi. Birçok oyuncu denendi milli takımda. Bir sürü taktik denendi ve belli bir iskelet ve belli bir oyun anlayışını biraz oturtmaya çalıştı aslında. Ve 30 maçta görev aldı Mancini. Son 23 maçta 63 gol atıp 7 gol yemişler ve bu bayağı ciddi bir rakam. Yenilmezlik serileri de bir hayli uzun. Sağlam bir kadroları var. Ön tarafları çok yetenekli isimler. Özellikle kanatları düşünürsek sağ açık sol açık olarak bayağı etkili. Orta sahaları çok iyi. Bence birazcık yedek kulübesinde zafiyetlikleri olduğunu düşünüyorum. Eski İtalya'ya bakarsak tabii ki de. Bazı mevkiler, yani kanatlar açısından sıkıntı yok da bence bazı işte orta saha yedekleri veya defanstaki yedeklerde sıkıntılar var gibi görünüyor. O ağır oyuncular var defanslarında. Yaşı ilerlemiş oyuncular, takıma abilik olsun diye alınmış oyuncular. Genç oyuncular var. Çok yıldız adayı oldukları Barella, Bastoni, Chiesa bence dünyanın en iyi yıldızlarından olacak birkaç sene içinde bu üç oyuncu. Mevkilerine baktığında Donnarumma var. Parlayan değer bence dünyanın en iyi 5 kalecisinden biri şu an ki en iyi olmaya da bir aday. Genel olarak baktığında İtalya'nın hem kadro yapısını nasıl değerlendirirsin? Turnuvaya hazırlanış şeklini ve sence Euro 2020'de neler yapabilir?
Yani şöyle hani <clears throat> İtalya aslında çok köklü bir ülke. Hani tarihinde hep böyle kupa almış bir takımdır. Yani İtalya aslında 2005'teki şike skandalları, 2006'dan sonra adam akıllı bir başarısı olmadı. Tek tek araya bir final sıkıştırdı. Yani hep bir inişli çıkışlı gitti. Ve hani en son dönemde artık Ventura çok başarısız bir dönem geçirdi ki hani gerçekten aslında Ventura'nın ismi bile yakışmıyordu oraya. <clears throat> Hani 2016'daki kadroya baktığınız zaman da Graziano Pelle, Eder gibi yani bu formanın hakkını veremeyeceğim oyuncular var. Hani biraz 2015 Milan'a da benziyor hani. <clears throat> Şimdi dünkü maç için hani tamam Milan'la İtalya'ya bir sempatimiz var ama tabii yani Türkiye'de yanaydık. Ama kötü oldu. Yani şöyle İtalya iyi takım olduğunu yani belliydi. İtalya zaten hepimiz biliyoruz, takip ediyoruz. Hani her oyuncu ben sezon içinde en az 35 maçını izlemişimdir neredeyse. Yani çoğunlukla. Çünkü Serie A'yı izliyoruz. Hani İtalya son dönemde iyi bir çıkış yaptı. Yani 2016 kadrosu şimdi kadrosu arasında kıyaslanmaz bir fark var. Sadece işte savunması biraz daha yaşlanmış olmuş. Yani savunma derken stoper ikilisinden bahsediyorum. Ama diğer her kalan kısmı çok daha gelişmiş durumda. Ki İtalya'nın 26 kişilik kadrosu iyi yani. Ben beğendim bayağı. Şöyle düşündüğümüz zaman 5. 6. orta sahaları Castrovilli fena bir oyuncu değil yani. O yüzden İtalya Euro 2020'de başarılı olur mu? Biraz da fikstür önemli. Çünkü ben finalde ve İtalya Fransa bekliyorum. Ama işte artık ne zaman oynarlar bilmiyorum. Ki hani tek maç üzerinde sürpriz olabilir, olmayabilir. Hani kadronun gücü iyi. Yani güçlü bir kadro. Bakalım nereye kadar yapabilecek. Yani bunu görecek. Bana göre yedek kulübesi o kadar zaaf değil. Bana göre zaafı olan stoper ikilisi biraz zaaf. Çünkü ağır ve yaşlı yani Milan Juventus maçında Brahim Diaz onları ne hale getirdi gördük şahsen. Şimdi örneğin bir İspanya maçında Dani Olmo orada ne yapar? Onu bilemiyorum şu anda. Yani İtalya'daki sıkıntıyı ben orada görüyorum. Orta sahalarını beğeniyorum şahsen. Yani daha borsa Verratti gelecek. Hani orta izliyoruz.
Ya, Verratti açısından işte sakatlıklarını atlatabilip eski formuna dönebilecek mi? Çok kırılgan bir oyuncu diye de bir endişeler var. Castrovilli çok iyi oyuncu. Kesinlikle o konuda katılıyorum sana.
Yani şöyle, yani turnuva şampiyon olsa zaten turnuva boyunca bir maç yapmışsınız ki İtalya şampiyon olacak da bir maçı geride kalmış. Hani Verratti'nin bir iki maç oynaması bile İtalya için önemli bir faktör bence. Yani İtalya'nın heyecan verici bir kadrosu var ama hani bu sefer savunma değil hücum hattıyla yani gündemdeler. Yani ve orta sahası da çok hoşuma gidiyor benim şahsen. Hani en isimsiz Locatelli bile şu anda Real Madrid gündeminde olduğu söyleniyor. Yani 40 milyon oraya gider mi acaba diye. Hani <clears throat> Barella Inter'i şampiyon yapmış bir oyuncu. Jorginho Chelsea'de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Hani böyle bir oyuncu şeyinde grubundan bahsediyoruz. Oynamayan isimler de belli. Forvet'teki bakın Immobile bu sene formsuzdur. Adamın formsuz serisi 25 gol attı.
Tabii. Yani sıkıntı birazcık defansif açıdan gözüküyor aslında.
Kötü sezonda 25 gol attı.
Benim görüşüm.
Değil.
İleri uç bayağı ilerisi. Orta saha ilerisi.
Yani bence şey hani o stoper ikilisinin ağırlığı İtalya'nın başları dert olabilir. Çünkü yani ilerleyen turlarda tek maç oradan bir ağır bir oyunun yanından bir Donnarumma geçer, bir Mbappe geçer. O zaman İtalya yenilebilir yani. Çünkü o bir gol, yenilen bir gol çıkarmak da zor olabilir. O yüzden hani diğer güçlü rakipler de Türkiye gibi mahkum olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye gerçekten de çok kırıcı, çok kötü oynadı yani. Kırılgan bir yapıdaydı. O şekilde yani İtalya'nın neler yapabileceği biraz da fikstüre bağlı.
Katılıyorum. Yani ben mesela baktığım zaman dünkü kadroda bile şaşırdım. Ben mesela Chiesa'yı bekliyordum. Berardi Chiesa'yı bile kesti. Yani adamlar 2-0'da Chiesa'yı aldı. 3-0'da Belotti'yi aldı oyuna. Yani ve oynamayan oyuncuları oynatayım gibi de bir mantıkları yoktu. Herkes bir form tutsun, herkes bir ısınsın. Onlara da ihtiyaç duyacağım oyuncularını soktular aslında. Bu da ne kadar istekli olduklarını gösteriyordu turnuvaya baktığınız zaman.
Hı hı.
Ben de açıkçası hani bu 2006'dan sonraki Dünya Kupası'ndan sonra evet İtalya futbolu hem Serie A bazında hem uluslararası kupalarda eski gücünde değil. Bunu konuşuyoruz. Hep de arada işte 2007'de Milan'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarısı var. Inter'in 2010'larda 2011 miydi 2010 muydu tam hatırlayamadım. Bu Şampiyonlar Ligi zaferi var. Bir de Balotelli İtalya'nın bir finali var galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, 2012.
Aynen 2012 olması lazım. 2012'den sonra da zaten İtalya'ya gitti. O daha önceki seri başarıları sayesinde 2012'ye kadar biraz gelebilmişti. 2012'den sonra kurtarılamayınca iyice çöküşe geçti. 2018'de tekrar toparlanma süreci derken o işte artık İtalya da genellikle çok daha yaygın olan bayrak oyuncuların, işte sembol oyuncuların futbolu bırakmaları, yeni bir yapılanmaya girilmesi, İtalya futbol anlayışının da biraz değişikliğe gitmesi baktığın zamanla birlikte yeni bir artık anlayış, yeni bir yapılanmaya geçiliyor. Ben de sana katılıyorum. İtalya'nın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Yani bir minimum yarı final, final göreceğini düşünüyorum açıkçası. Turnuvadaki takımların da baktığımız zaman başarılı olacaklardır. Mancini de yükselişte. Zaten bizim maçı da şimdi hani geçecek olursak hocalar birbirini tanıyor, takımları tanıyor, oyuncuları tanıyor. Mancini Türkiye'den tanıyor. İtalya'dan oynayan oyuncularımız var. Onlar bizi tanıyor, biz onları tanıyoruz. Fransa'da işte oynayan oyuncularımız var. İtalya'da, Fransa'da oynayan oyuncular var. Hepsi birbirini tanıyor. Yani takım olarak aslında iki takım da birbirini tanıyordu. Bence biraz bunun dezavantajını gördük. Biz onlardan biraz çekinerek oynadık. Onları daha iyi tanıdığımız için. İtalyanlar bizden daha neleri daha iyi tanıdıkları için nelerde sıkıntılı olduğumuzu bilip önde bastılar. Bence bu İtalya için olumlu bir hamleydi. Maça genelde baktığım zaman yani dün turnuvanın açılış maçıydı. Birçok özelliği vardı. İlk defa bir kadın hakem şampiyonada görev aldı ki birçok ilke imza attı Stephanie Frappart. Dün de ilk kadın hakem oldu. Dördüncü hakem olarak görev yaptı şampiyonada, erkekler şampiyonasında. Onu da buradan tebrik ederiz. Nostaljik açıdan değeri vardı. 2010, 2000'de Euro'da, yine Euro 2000'de 11 Haziran'da yine karşılaşmıştık İtalya'yla. Maldini o zamanlar sahadaydı baktığınız zaman. Yani birçok anlamı olan bir maçtı. Bu aslında taraftarlarla buluşuldu. Yani birçok anlamı olan bir maçta İtalyanlar bu havayı daha olumlu yönde kullanmış gibiydiler. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Çok istekliydiler. Takım olarak çok iyi hareket ettiler. Bir kulüp takımı gibi organizeydiler. Bir öyle istediler. Bir hani favori sadece şampiyon adayı büyük takım gibi değil de bayağı aç ve hepsi bir parçaymış gibi oynadılar. Önce İtalya açısından nasıl değerlendirirsin? Ben mesela Bastoni'yi 11'de bekliyordum. Bu ikiliyi görünce sevindim. Chiellini ve Bonucci dedim ki ya Türkiye birazcık bassa ileri, daha doğrusu orta sahayla bağlantısını kesse İtalya savunmasının, topu stoperlere kullandırtmak zorunda kalsa topu kapar, defans arkasına sarkan Burak veya işte içeri giren Kenan'la pozisyonlar bulur.
En azından pozisyona girer, bir gol belki bulunur diye bekliyordum. Evet, bizim beklerimizin İtalya kanat hücumcularının karşısında etkili olacağını çok zor ihtimal görüyordum. Yani İtalya'nın orada artı olduğunu. Ama bizim bu önde basarak İtalya top kullandırtmayarak, hataya zorlayarak daha başarılı olabileceğimizi düşünüyordum. Ama bunu da yapamadık. Genel olarak dünkü maçın nasıl değerlendirirsin? Yani İtalya oynadı oynadı kazandı gibi.
Yani şöyle, Türkiye için çok küçük bir şey söyleyeyim. Hani zaten çok da fazla söyleyeceğim bir şey yok Türkiye'de. Hani Türkiye aslında ilk başta Kenan Karaman'la ilk 11'e çıktı ki ben bunu bir yere doğru da buldum. Çünkü İtalya'nın sol beki Spinazzola belki de Theo'dan sonra ligin en ofansif bekiydi. Hani sadece geçen sene 2 gol 8 asist yapmış ki bu da önemli bir performans ki. Türkiye'de aynı performans, aynı mevkide Umut Meraş bir gol bir asist yapıyor. Aradaki bir farkı görünüyor zaten. Biri Fransa 2. Liginde bunu yapıyor, biri İtalya Serie A'da bunu yapıyor. Kenan Karaman aslında biraz onu tutması için, savunma görevi için yaptı. Hani Türkiye biraz savunma yapayım, açık vermeyeyim, ilk 15 dakika sonrasında topu alırım, topu kontrol etmeye başlarım diye düşündüm muhtemelen, bana öyle geliyor. Ama İtalya o kadar açtı, o kadar ki estekliydi ki Florenzi biraz daha merkeze doğru gelip Spinazzola'yı tamamen ileri attılar yani. Maç boyunca Spinazzola'nın 6 tane şutu vardı herhalde. Çok fazla şut çekti durmadan. Ve bu sayede hani aslında aynısını Milan da yapıyor. Calabria içeri geçiyor, Theo ileri gidiyor. Artı bir oyuncu fazla oluyor ileride. İtalya bunu yaptı ve sağdan soldan her taraftan girince bu sefer Türkiye hani ilk 15 dakikadan sonra topu alırım, top tutarım havasındaydı ama onu da yapamadı. Çünkü buna izin vermeyen çalışmış hazır bir İtalya vardı. Ve bu yönden sonra artık Türkiye'den sonra bir yere kadar ipimizi kaçtı. Ve sadece hani Vatan Millet Sakarya gibi savunmaya geçtik. Ama o da bir yere kadar tuttu. Çünkü artık sağdan soldan geliyor. Berardi, Umut Meraş'ı yani nasıl çalım atıp da o içeri şey yaptığını görüyorsun. Yani oradaki fark belli. Yani sen Chiesa oynar diye biliyorsun. Berardi'nin yaptığı orada. Berardi bu sezon bize 17 gol 8 asist yapmış. Türkiye'de böyle bir oyuncu şu anda Burak Yılmaz 17 gol var mı yok mu bilmiyorum. Yani <clears throat> o yüzden İtalya iyi çalışmış. Kadrosunun kalitesinin farkında. O yüzden İtalya hak ettiği skoru aldı. Yani dediğim gibi Florenzi mesela ilk yarıda Türkiye çekilirken mesela İtalya biraz üçlü gibi yürüdü. Florenzi ortadaydı.
Ofans yaptı. İkinci yarının başında Di Lorenzo girdi. Bu sefer savunmayı tamamen iki kişi bırakıp Jorginho'yu biraz daha geri tutup iyice o taraftan da Di Lorenzo'dan da saldırmaya başladılar. Artık biraz sonra zaten savunmadan dağıldı. Skorda aldılar. Yani maç hakkında söyleyecek çok bir şey yok. Burada hani Türkiye'nin biraz eksiği var. Hani şöyle şu yerine şu oynarsa şuraya iş yapıyor falan derken aslında İtalya'nın yaptığı taktik anlayışı maç içinde kaçırıyoruz. Yok o niye oynamadı, yok o bu oynamadı derken İtalya ne yapıyor mesela? Spinazzola niye öyle bu kadar top geliyor? Niye biz bunları düşünmüyoruz? Niye biz Zeki'yi o şekilde hücuma çıkartamıyoruz? Tamam, Umut Meraş savunmacı ama niye 3. stoper gibi alıp biz Zeki'yi öyle kullanmadık? İşte bu tür şeyler de var yani. <clears throat> Yani Türkiye ile İtalya arasında gerçekten büyük bir fark var. Zaten kalite olarak fark vardı. Oyun mantalite olarak da fark var. Yani bakalım yani İtalya hak ettiği gibi 3 farklı skoru aldı.
İtalya'ya karşı uzun toplarla savunmayı aşmaya çalışmak çok yanlış gibi geldi ben. Yani çok sağlam oyuncuları var. Hava topları da hakimler. Bu taktik akıllı gibi değildi bence. Bir de mesela top kaptığımızda da topu geveledik. Topu hızlı oyuna sokmadık. Bir top hızlı olamadık. İyi oyun kuramadık. Baktığınız zaman hadi hızlı atağa çıksan gene etkili olabilirsin. Veya bu taktik baktın ya ilk yarıda evet hadi gel gol yemedin en azından falan ama yani bir hamle yapmadın. Aynı taktikle devam ettin. Değiştirecek bir şey yapmadın. Onun için ben oyuncular anlamında da taktik anlamda da sınıfta kaldığımızı düşünüyorum maç özelinde. Çünkü biz daha iyisini bekliyorduk. Daha ümidimiz vardı milli takımı bildiğimiz için. Bir de hani genel olarak bizim defanslarımızda Türkiye'de çok teknik aranmadığı için yani oyuna kurma konusunda da hep sıkıntımız vardır. Dolayısıyla önde basan takıma karşı hala stoperleri oyun kurdurmaya çalışmak, onlardan medet ummak bizde ciddi sıkıntılara yol açtı diye düşünüyorum. Kenan hamlesi konusunda da sana kesinlikle katılıyorum. Çok olumlu bir taktiksel hamleydi o, en azından Spinazzola'yı tutmak için. Kenan'ın savunma yönü çünkü çok iyidir. Oradan katkı alıyoruz. O konuda katılıyorum. Kötü de oynasak Allah'tan o maç 3-0'la geride kaldı diyelim. Gol yedikten sonra dağıldık. Dileriz böyle bir maçı Türkiye bir daha yaşamaz. İtalya'da bu formunu diğer takımlara karşı devam ettirir dileriz. Rakiplerimize karşı.
Peki grubu nasıl değerlendiriyorsun, grup sonucunu? Şimdi Türkiye, İtalya, Galler, İsviçre var. Bu grupta puan durumu nasıl olur? Bugün Galler ve İsviçre maçı da var 4'te. Maç sonucu da alabilirim tahmini. Genel olarak turnuvanın grup bazında gidişatını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında burada önemli olan kısım Galler, İsviçre ve Türkiye'nin diğer iki rakibi oynayacağı maçlar ikinci ve üçüncü belirleyecek. Çünkü İtalya'nın ben sıradaki maçta İsviçre yine. Üçüncü maçta artık duruma göre birincilikte olma şansı var mı yok mu ona göre belli olacak. Yani çünkü İtalya genelde rotasyon yapıp dinlenmeye de getiriyor son maçlarda. Hani o üçüncü maçta Galler maçta puan da bırakabilir yani o sürpriz olmaz benim için. Çünkü İtalya'nın genel yapısında böyle bir durum var yani. Hemen rahatlayınca yedekleri şey yap, maçı çok bir asılma. <clears throat> Yani bugünkü maç için baktığım zaman bana hani İsviçre'nin kadrosu bana biraz daha kalburüstü iyi gibi geliyor ama Galler'de çok fizikli bir takım. Yani çok ortada bir gidecek bir maç. İkisi de birbirine yakın takımlar. 3 skorda çıkabilir. Ama sanki ben İsviçre'nin oyunu alabileceğinden yana. Yani Embolo olsun, Seferovic olsun orada bir 2-1'lik bir skor alabilir. İşte bana öyle geliyor. Onun haricinde hani dediğim gibi Türkiye'nin asıl olayı tamam İtalya'yı bildim. İtalya hepsini deneyebilir. Sıkıntı yok. İkili averajı verdiysen artık diğer iki maçı kazanman gerekiyor. Yani bu 3-0 inşallah bize karşı şey yapar. Hani Türkiye'yi motive eder. Canlı sıkar da onun intikamını biz artık Galler'e çıkarmamız lazım ki Galler de çok sıkı bir takım. Yani fizik gücü iyi olan bir takım. Yani aslında Türkiye şu anda final maçı gibi bir ülkeye Galler maçı. Eğer Galler <clears throat> bugün kazanırsa Türkiye için biraz daha iyi olabilir eğer Türkiye Galler'i yendiği zaman. Hem Türkiye hem İtalya'yı turnuva boyunca takip edeceğiz. Ama işte Türkiye'nin biraz eksikleri ortaya çıkmış oldu. Hani güçlü rakibe karşı ne yapacağını görmüş olduk. Yani bir de hani bizim aklımızda Hollanda 4 attı ama Hollanda Estonya'dan çok daha kötü durumda. Fransa artık kaç sene önce oldu o maç. Yani biraz daha gerçekçi bakmamız lazım olaya. Kadromuz iyi ama Türkiye'nin asıl hedefi 2022 olmalı. 2022'de bir şeyler yapmayı hedeflemeliyiz. Düşünüyorum şahsen.
Kesinlikle sana katılıyorum. İki takımın da önünde yollar var. Başarılı olacağı güzel dönemler gelecek. Ondan da kuşkumuz yok. Dileriz bu şampiyona çok zevkli. Bütün izleyenleri, futbol severleri memnun eder. İyi bir dönem geçirdi. Çünkü Covid'den dolayı hepimiz zaten yeterince sıkıldık. Zor dönemler geçirdik. En azından burada bir teselli buluruz. Güzel futbol izleriz.
Kendi adımıza da hem İtalya hem Türkiye yapabildiklerinin en iyisini yapar ki biz de onlarla mutlu olur. Onlarla seviniriz dileyelim. Onun dediğin gibi iki takımın da yolculuğunu takip edeceğiz. İki takıma da buradan başarılar dileriz. Grubunda da çıkmalarını temenni ederiz. Biz turnuva boyunca yayınlarımıza devam edeceğiz. Takımlarımızı destekleyeceğiz. Siz de bizimle olursanız çok seviniriz. Bir dahaki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Görüşürüz.